Değirmen yanından geliyorum. Burada sanat okulu için geldik. Çok mutluyum, çok güzel geçiyor. Sanat, e, müzisyenleri tanıyoruz, ressamları tanıyoruz, resimler çiziyoruz.
Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Artar sorunu bunun, kimler çözmüş ki bu sorunu?
Ben Değirmenyanı'ndan geliyorum. Bilim ve sanat projesi için geldik. Ben e, bilim e, projesine katıldım. E, burada robotlar ve kodlamaları öğrendik. Burada bilim deneylerini, fen dersini, bir sürü e, yoğunlukla ilgili bir sürü şeyler öğreniyorum. Orada yaptığımız deneyleri e, okulda işliyoruz ve daha da iyi öğreniyorum.
Kırsal Mahalle Çocuklarımız Sanat ve Bilimle Buluşuyor projemiz kapsamında bugün yine Bilim Parkımızda bir aradayız. Eğitim Sen Maksat, Üreten Çocuklar Akademisi Derneği Sifigu tarafından ve Marmaris Belediye'mizle birlikte gerçekleştirdiğimiz projemizde birçok farklı köyümüzden çocuklarımız hem bilim hem sanatla bir araya geliyorlar. Maksat'ta ve Sifigu Üreten Çocuklar Akademisi Derneği'nde ayrı ayrı eğitim gören çocuklarımız daha sonrasında bir araya gelerek Bilim Parkımızda bilimsel bir takım eğitimler almaya da devam ediyorlar. on hafta sürecek bu projemizin akabinde bilim ve sanatı bütün çocuklarımıza ulaştırmayı hedefliyoruz.
Turgut Mahallesi'nden geliyoruz. Marmaris Belediyesi'nin katkılarıyla bu projede yer almaktan çok mutluyuz. Bilim Parkı'nda kodlama eğitimi ve sanat eğitimi almalarından ötürü çok mutluyuz. Çocuklarımız için bu değişiklikler gayet iyi oluyor. Çünkü onlara farklı bakış açıları sağlıyor. Çok teşekkür ederiz.